Emeklilere Kurban Bayramı zammı yapılacak mı? Yılda iki kez verilen bayram ikramiyeleri emekliler tarafından heyecanla bekleniyor. Yaklaşan Kurban Bayramı kapsamında emekli ikramiyelerine zam yapılıp yapılmayacağı merak konusu oldu. Kurban Bayramı ikramiyeleri hakkında heyecanlandıran bir iddia gündeme geldi. Bu iddia kapsamında Kurban Bayramı için ikramiyelere büyük zam yapılacağı belirtildi. Temmuz ayında Kurban Bayramı öncesinde ikramiye ödemesi yapılacak. Bu ikramiyeler için de bazı planlamalar yapıldığı iddia edildi. Buna göre emekli bayram ikramiyelerinin hesaplara iki bin yedi yüz yetmiş beş Türk Lirası olarak geçeceği paylaşıldı. on üç virgül beş milyon emekli için umut olan haberler gelmeye devam ediyor. Bayrama sayılı günler kala ikramiyelerin ne zaman yatacağı merak konusu oldu. dört senedir yatırılan emekli ikramiyeleri, zor süreçten geçen vatandaşlar için bir umut oldu. Ramazan Bayramı için yatırılan bin yüz Türk Lirası, vatandaşları sevindirmişti. Sosyal Sigortalar Kurumu, S G K, Emekli Sandığı, Bağkur'dan emeklilere büyük müjde duyurulurken emeklilerin bayram ikramiyeleri için geri sayımın başladığı belirtildi. Ramazan Bayramı'nda bin yüz Türk Lirası olarak hesaplara yatarken Kurban Bayramı ikramiyelerine zam yapılacağı belirtildi. Kurban Bayramı iki bin yirmi iki senesinde dokuz Temmuz Cumartesi, on Temmuz Pazar, on bir Temmuz Pazartesi, on iki Temmuz Salı günleri idrak edilecek. Bayram öncelerinde emeklere verilecek olan bayram ikramiyesi merak ediliyor. Henüz bu konu iddia konumunda olurken eğer böyle bir karar alınırsa emeklilerin cepleri bayram edecek. Bu konu hakkında bir gelişme olduğunda, karar alındığında veya resmi bir açıklama yapıldığında abonelerimizi anlık olarak haberdar edeceğiz. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.